Cebeli Tarık Boğazı'nın adı Tarık bin Ziyad'dan mı geliyor? Hayır. Öncelikle cevabımız bu. Yani Cebeli Tarık Boğazı'nın adı Tarık bin Ziyad'dan gelmez. Cebeli Tarık Boğazı nerede? Biliyordur arkadaşlar. İspanya'nın güneyindeki Cebeli Tarık Burnu dediğimiz Kuzey Afrika'da bulunan Septe arasında yer alan bir boğaz burası. Akdeniz'in batı kenarını kapatan boğaz. Arapça Cebeli Tarık olarak bildiğimiz Tarık Dağı'ndan alır adını. Bu yüzden Cebeli Tarık'tır yani. Cebel Dağ'dır Arapçada. Bu da Tarık bin Ziyad'ın İspanya'ya çıktığı yere o isim verilmiştir. Ve işte bu dağdan dolayı da boğazın ismi de Cebeli Tarık Boğazı olmuş. Bu da arkadaşlar herhalde resmini falan da koyarız gene. Cebeli Tarık Boğazı'nın kıyısında yükseliyor ve İber Yarımadası'nın en güney noktasını oluşturuyor. Dağ ismini Tarık bin Ziyad'dan alıyor. Boğaz da ismini bu dağdan alıyor. Dağın bir önemi de şudur. Burada Cebeli Tarık Kalesi yer alır. Bu kale stratejik bir konuma sahiptir ve tarih boyunca da birçok medeniyet tarafından kontrol edilmiş olan bir kaledir. Burada Boğaz'a hakim bir noktada bulunmasıyla askeri ve stratejik önemi olduğunu söyleyebiliriz. Tarık Dağı Cebeli Tarık'ın sembolik bir unsurudur ve ziyaretçilerin de bugün gittiği, turistlerin gezmiş olduğu manzarası muhteşem olan güzel bir turistik dağdır.